On beşinci Söz Barla'da bin dokuz yüz yirmi yedi otuz dört yıllar arasında Türkçe olarak telif edilmiştir. On beşinci Söz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad zeyyennâ semâ dünya bimasâbîha ve cealnâhâ rücûmen lişşeyâtîn. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla andolsun ki dünya semasını biz kandillerle süsledik. Şeytanlar için o kandilleri birer taş yaptık. Mülk Suresi beş. Ey kozmoğrafyanın ruhsuz meseleleriyle zihni darlaşmış ve aklı gözüne inen ve şu ayetin azametli sırrını o sıkışmış zihninde yerleştiremeyen mektepli efendi! Şu ayetin semasına yedi basamaklı bir merdivenle çıkılabilir. Gel beraber çıkacağız. Birinci basamak hakikat ve hikmet ister ki zemin gibi semavatın da kendine münasip sekeneleri bulunsun. Lisan-ı şer'ide o ecnas-ı muhtelifeye melaike ve ruhaniyet tesmiye edilir. Evet, hakikat böyle iktiza eder. Zira zemin küçüklüğü ve hakaretiyle beraber zihayat ve zişuur mahluklardan doldurulması ve ara sıra boşaltılıp yeniden zişuurlarla şenlendirilmesi işaret eder. Belki tasrih eder ki şu muhteşem burçlar sahibi müzeyyen kasırlar hükmünde olan semavat dahi zişuur ve zevil idrak mahluklarla doludur. Onlar dahi ins ve cin gibi şu alem sarayının seyircileri ve şu kainat kitabının mütalacıları ve şu saltanat rububiyetin dellallarıdırlar. Çünkü kainatı had ve hesaba gelmeyen tezyinat ve mahasin ve nukuş ile süslendirip tezyin etmesi bilbedaha mütefekkir, istihsan edici ve mütehayyir takdir edicilerin enzarını ister. Evet, hüsün elbette bir aşık ister. Taam ise aç olana verilir. Halbuki ins ve cin şu nihayetsiz vazifeye, şu haşmetli nezarete ve şu vüsatlı ubudiyete karşı milyonlardan birisini ancak yapabilir. Demek bu nihayetsiz ve mütenevvi vazife ve ibadata nihayetsiz melaike, envaı ve ruhaniyet ecnası lazımdır. Bazı rivayatın işaretıyla ve intizam alemin hikmetiyle denilebilir ki bir kısım ecsam-ı seyyare, seyyarattan tut ta katarata kadar bir kısım melaikenin merakibidirler. Onlar bunlara izni ilahiyle binerler. Alem-i şehadeti seyredip gezerler. Hem denilebilir ki bir kısım ecsam-ı hayvaniye, hadiste tuyurun hudrun tesmiye edilen cennet kuşlarından tut ta sineklere kadar bir cins ervahın tayyareleridirler. Onlar bunların içine emri hak ile girerler. Alemi cismaniyeti seyran edip o cesetlerdeki hisselerin pencereleriyle cismani mucizat-ı fıtratı temaşa ederler. Elbette kesafetli topraktan ve kuduretli sudan mütemadiyen letafeti hayatı ve nuraniyetli zevil idraki halk eden Halık'ın elbette ruha ve hayata münasip şu nur denizinden ve hatta zulmet bahrinden bir kısım zişur mahlukları vardır. Hem çok kesretli olarak vardır. Melaike ve ruhaniyetin vücutlarına dair nokta namında bir risalemde ve yirmi dokuzuncu sözde iki kere iki dört eder derecesinde bir katiyetle ispat edilmiştir. Eğer istersen ona müracaat et. İkinci basamak. Zemin ile gökler bir hükümetin iki memleketi gibi birbirine alakadardırlar. Ortalarında emniyetli irtibat ve mühim muameleler vardır. Zemine lazım olan ziya, hararet ve bereket ve rahmet gibi şeyler semadan geliyor. Yani gönderiliyor. Vahye isnat eden bütün edyan-ı semaviyenin icma ile ve şuhuda isnat eden bütün ehli keşfin tevatürüyle melaike ve ervah semadan zemine geliyorlar. Bundan hisse garip bir hads-ı kat'i ile bilinir ki, sekene-i arz içinde semaya çıkmak için bir yol vardır. Evet, nasıl herkesin akıl ve hayal ve nazarı her vakit semaya gider, öyle de ağırlıklarını bırakan ervah-ı enbiya ve evliya veya cesetlerini çıkaran ervah-ı envat izni ilahiyle oraya giderler. Madem hıffet ve letafet bulanlar oraya giderler, elbette cesedi misali giyen ve ervah gibi hafif ve latif bir kısım sekene-i arz ve hava semaya gidebilirler.